Az sermayeli İŞ FİKİRLERİ 13 videomuz başlıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Nesile hoş geldiniz. Az sermayeli İŞ FİKİRLERİ serimizin 13. bölümüyle karşınızdayız. Bugün sizlerle yine çok kıymetli iş fikirlerini paylaşacağız. Hoşumuza giden, sizin de bakış açısınıza yeni bakış açıları katacağını düşündüğümüz iş fikirleriyle beraberiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoları izleyip beğenmeyi unutmayın. Çok yakın zamanda iş challenge yapacağımızı hatırlatıyorum size. Mümkün olunca zaten short videolarla size bunun bildirimlerini yapıyoruz. Bundan da haberiniz olur. En azından bir iş aşamalarında neler olduğunu görürsünüz. Daha önce bu seriyi denemiştik çok önceki videolarda ama yenilikçi bir şekilde tekrar deneyeceğiz sizlerle. Şimdi hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk söylemek istediğim, ülkemizde spor günden güne artıyor. Bundan birkaç video önce zaten e-sporları söyledim. E-spor yetiştirmesi, bunlar bir yana. Ayrıyetten bir de fitness ve normal spora da artış var. Yani bu da açıklanan raporlarda görüyoruz. Artıyor zaten, spor salonlarının sayısının artmasından böyle bir talebin olduğunu da görebiliyoruz. Çok da yayıldı. Hatta kurumsal firma olarak, hatta franchising olarak bile yayıldı. Burada size söylemek istediğim, spor malzemelerinin biraz fiyatlarında yükseklik var. Çünkü spor malzemelerini bulabildikleri iyi yerler yok. Siz fitness malzemelerini, fitness spor malzemeleri, giyimini, takısını, aksesuarını yapacağınız bir site ve iyi pazarlayacağınız bir yer, influencer marketing olabilir yoksa dijital pazar olabilir. Bu şekilde değerlendirirseniz güzel bir iş fikri olabileceğini düşünüyoruz. Bunu da bu şekilde önermek ve sizin değerlendirmenizi bekliyoruz. İkinci olarak arkadaşlar, özel günler için özelleştirilmiş limited edition ürünler üretilmesini. Bunu birkaç video önce bekarlığa veda tarzında bir örnekle size söylemiştim. Şimdi bunu birazcık daha değiştirerek şöyle yapmak istiyorum. Hani nasıl söylesem daha iyi olur. Hani artık böyle el ele tutuşma günü, ilk bakışma günü, ilk gördüm.
Özel günler.
Özel günler. Hani çok arttı bunlar. İşte hani 1 Mayıs'ta nereye gidiyoruz falan böyle. 1 Mayıs'ta sevgilinle birlikte, 1 Mayıs'ı bile sevgilinle birlikte kutluyorsun artık.
Göz göze bakışma günü.
23 Nisan'ı bile kutlayacağız yani. O seviyelere kadar geldi çünkü insanlar mutlu olmak için sebep arıyor. Onlara da çok karşı çıkamıyorum. Hani mutlu olacak bir gün, bir sebep aradıklarından o günlerin sayısı arttı. Ben burada esprisini yapıyorum ama insanlar mutlu olacakları bir gün için bekliyorlar. Çünkü o kadar çok sıkıntılardayız ki bu pandemi olsun, pandemiden olsun, önce ekonomik olsun. Bunlara çok bağlanmak istiyor. Bunların sayısı arttığı için de Her seferinde senede en azından bir 20-30 kere bir hediye almanız gerekiyor. Yani bunun bir hediyesinin çıkması gerekiyor. Ve hediyeler de çok standartlaştı. Limited edition üretimi bu özel günlere aktarırsak çok kıymetli, güzel bir iş fikri olabilir. Bunun içine biraz detaylandırabilirsiniz. 3 arkadaşlar, ev yemeği hizmeti. Bu da yine sizden gelen mailler ve yorumlardan doğru çıktı. Çalışan kadın sayısı her geçen gün artıyor. Ve evde pişen yemek sayısı da bir o kadar azalıyor. Çünkü yani yorucu, iş hayatında olmak öyle kolay bir durum değil. Hani basit gözükebilir. Geliyorsun 5'te yap yemeğini 6'da gibi durum olmuyor. Onun kafa yorgunluğu, insanın psikolojik yorgunluğu, ruhsal yorgunluğu hepsi biniyor üstüne. Ayrıyetten hala 7'lere kadar çalışılabiliyor. Eve geldiğinde bilgisayardan çalışıyor. Çok uzun süreçleri var. Bir de yemek yapmak da ayrı bir süreç, ayrı bir emek. Ve insanlar evlerinde fast food'dan da biraz uzaklaştılar. Bir dönem fast food çok yukarıdaydı ama evde pişen yemeğin duygusu daha bir başka oluyor. Hani bu insanlara böyle bir paket hizmeti, evde yaptığınız yemekleri güzel paketlenip insanlara verebileceğiniz bir hizmet çok hoş olabilir. Bu anlaşmalı bir şekilde evlerle istediklerini haftalık planlamalarla, programlamalarla akşam yemeklerini getirebilirsiniz. En azından haftanın 7 günü olmaz da 3 günü olur anlaşmanız. 3 gün üzerinden olur, dönüşümlü olur. Depozito sistemiyle olabilir. Bu değerlendirilebilecek, evdeki ev hanımları için de bir iş imkanı olabilecek güzel bir iş olarak değerlendirilebilir. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz. 4 arkadaşlar, e-eğitim merkezleri. Bu zaten artık yani görüyoruz hepimiz EBA'lar, uzaktan eğitim sistemleri okullar da vermeye çalışıyor ama çok yüksek seviyedeki üniversiteler bile, yani özel üniversiteler bile şu an bu hizmeti veremiyor. Ben size açık ve net söyleyebilirim. Çok yüksek para alan, eğitim ücreti alan üniversiteler bile bunu veremiyor çünkü bir sistem, bu sistemi getirmek gerekiyor. Görmek lazım. Bununla ilgili çalışma yapmak lazım. Ben eğitim merkezlerinin ilerleyen dönemde daha da kıymetli olacağını, çünkü bir alıştırma oldu. Kötü bir alıştırma oldu. Çünkü çok iyiler, çok iyi üniversiteler bunu beceremedi. Gerçekten bunu çok açık yürekli de söylüyorum. Yani hatta çok üniversite yetkilisine bile bunu söyleyebilirim. Beceremediklerini, ağlardan nasıl düştüklerini, Zoom'ları gir çık yaptıklarını, yani bir üniversitemizde hashtag bile oluştu yani. Zoom yayını belli bir süre kalıyorsunuz Zoom yayınında. Çıkıp girip ücret ödememek için çıkıp girmek tarzı böyle komik. 50-60 bin lira alan bir öğrenciden 50-60 bin lira alan üniversitenin böyle bir sistem bile sağlayamadığı gördük. Bu kadar kötü bir deneyimden sonra iyi çalışılmış, iyi sistemleştirilmiş bir e-eğitim, e-etüt, e-kurs merkezi çok kıymetli, çok yaratıcı, çok ileriye götürebilecek bir iş olabilir. Ve arkadaşlar son olarak da evcil hayvan taksi. Bu da bizim tamamen doğal, kendi Simba'mızdan arada videolarda gördüğünüz aşıya gitmesi gerekiyor. Aşılara gitmesi gerekiyor. Bazen biz yoğun oluyoruz. Bazen götürmek istemiyoruz. Bazen veteriner kendisi zaten gelip alıyor. Böyle hizmetleri var ama Yani bazı veterinerlerde yok. Evlerdeki evcil hayvanları böyle alınarak güzelce getirip aşısı yapıldıktan sonra geri bırakılması, bunun için de bir ücret talep edilmesi, evdeki evcil hayvan sayısının her geçen gün arttığını da düşünürsek ve insanların yoğunluğu ve bunu vakit ayıramaması ya da hayvan işte bir saat sonra gelin alın, 2 saat sonra alın gibi durumlarla çok karşılaşmak ve vakit ayıramadığı için bu da çok kıymetli bir iş fikri olarak değerlendirilebilir. Düşünmenizi tavsiye ediyorum.
Mesela hatta bu taksi, hani evcil hayvan taksisi bile aşılarının zamanını kaydedip kişiye bakın sizin aşınız geldi, isterseniz geleyim alayım aşısını yaptırayım getireyim tarzında insanlara mesaj atabilir mesela. Bu da çok tatlı olur.
Tabii tabii çok geliştirebilir. Çok tatlı, çok iyi.
Aa evet çok mantıklı, hemen gelin alın o gün götürürsünüz falan diye böyle.
Evet.
Çok da güzel bir iş kolu.
Evet.
Seni tebrik ediyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kafanıza gelen ya da takılan fikirleri yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.